Süper iş çıkarmışlar değil mi?
Evet ya, ben de çok beğendim. Hiç bu kadarını beklemiyordum.
Buradan sonra ne yapıyorsun? Bir şeyler yapalım mı?
Ya çok isterdim ama annem aradı. Akşam yemek mi ne varmış, okuldan sonra hemen gel dedi.
Tamam. Ama önce birer kahve içelim mi? Sevgilimle sohbet etmeden eve bırakmam.
Tamam. Of ya! Bu saçlarım artık benim çok bunaltıyor. Kestireyim mi?
Sakın.
Hadi çıkalım.
Selam Kadir. Benim kostüm hazır mı? Hemen deneyip çıkacağım, işim var.
Keşke gelmeseydin ya, gelmedi daha kostümler.
Nasıl ya? Toplu kostüm provası var diye aramadınız mı? Ya peki bunlar ne?
Bana da öyle dediler ama bunlar sadece ana kastın. Yardımcı oyuncuların daha gelmemiş, bitmemiş.
Tabii ya. Treplev değilsen hiçbir şeysin. Bizi sallayan yok. İnsan bir haber verir be.
Bana da yeni haber verdiler ya. Kimin treplep olduğu beni ilgilendirmiyor ki. Hem niye sen bana bağırıyorsun ki?
Tamam abi uzatma. Hadi, hadi gidelim. Aa! Özgür, sen ne yapıyorsun burada?
Anneme çıkışta arabayı okula bırakır mısın demiştim. Hani çalışacaktık ya ama kötü bir timing oldu galiba.
<laughs> Yok canım, bizim de işimiz bitmişti. Hadi gidelim.
Gidelim.
Bak kanka, buna radyatör derler. Belli aralıklarla suyunu kontrol etmezsen araba hararet yapar. Hatta bir şehir efsanesine göre delik radyatöre pul biber atarsan araba sanayiye kadar gidermiş. Miş diyorum çünkü hiç tecrübe etmedim.
Barış! Canın sıkılmadı mı senin orada? Gelsene yanımıza.
Yok ben biraz halsizim o kadar.
Aa! Ne oldu? Yine ateşin falan mı çıktı? Dur bakayım.
Yok yok iyiyim ben. Ateşim falan yok.
Aa, benim hocalığım kesmedi galiba seni Hakem abla.
Yok ondan değil de biz Barış'la hallederdik sonra acelesi yoktu.
Ben de dedim ama senin yalnız kovboy sen daha iyi şoförsün dedi bana.
Canım ha ben ha Şener ne fark eder. Hadi siz gidin çalışın. Ben iyiyim burada.
Barış bir şey soracağım. Senin şu kostüm işine sinirlerin bozuldu değil mi?
Ne alakası var canım?
Belli. Ondan mı böyle suratın beş karış asık?
Kanka, bu adamı eğlendirmek istiyorsan bu akşam bizimle bara gel.
Ne barı ya? Bu halde bir de şarkı mı söyleyeceksin? Senin boğazın şiş bir kere.
Ya bir iki parça söyleyip ineceğim.
Geliyorsun değil mi?
Ya çok isterdim kanka da anneme söz verdim. Şu film işini hallettiler ya. Beraber yemek yiyeceğiz.
Ha. Madem böyle dalga geçeceksiniz, çalışmayacaksınız. Biz gidelim. Sen de annenlere git, ayıp olmasın.
İyi.
Ben kapatayım.
Barış! Belki bunu yersen neşen yerine gelir. Koşmadan önce enerji olsun diye almıştım bize ama sen gelmeyince ben de hakkını sana getirdim.
Sağ ol.
Aa, bana almadın mı?
Aa, alın sana da alırım, şımarma hadi hadi.
Yemek belli olsun. Öncesinde bir alışverişe gideriz. Artık bu durumlar için gardını alman gerek.
Vallahi benim için çok iyi olur çünkü artık annemin diktiklerinin modası geçti. Tabii bunu ona kabul ettiremiyorum ama... Ya ne zaman eline bir kumaş parçası alsa kavga etmeye başlıyoruz. Yok burası uzun oldu, burası kısa oldu, açık oldu falan diye.
Aslında bu konuda Melek teyzeye hak vermek lazım. Böyle bir güzelliği gözlerden sakınmak gerek. Ama tabii ortama uygun giyinmen iyi olur. Gelecek miymiş?
Kim?
Barış Efendi. Selda Hanım ajansa kayıt olsun dedi ya.
Bilmem.
Söylemedin mi?
Yo.
Ben de seni onun yanında görünce iş için gittin zannettim.
Yok ben Şener'le konuşuyordum. Burhan Hoca hastalanmış da onu söylüyordu.
Hadi ya. Geçmiş olsun, ciddi bir şey miymiş?
Yo. Sanmam.
Kanka ne haber? Erken gelmişsin. Ana, seninki rotayı şaşırdı, beni arıyor. Alaç istersen özgür kız.
Yok sen konuş.
Efendim kanka?
Alo, ne haber kanka?
İyi vallahi ne olsun. Bıraktığın gibiyiz.
Ha Şener bak şimdi ben sana bir şey soracağım. Bu senin kayıtlı olduğun ajans var ya. Annem filmi için oradan oyuncu seçiyormuş. Yarın istiyorsa gelsin dedi.
Süper olur kanka ya. Da benim oyun provalarım var. Nasıl olacak o iş?
Ne alaka ki?
Abi şimdi film çekimiyle oyun provaları çakışırsa sorun olabilir.
Ha dur hemen ben bilir kişiye danışayım. Anne Şener diyor ki ben oyunda oynuyorum bir şey olur mu diyor.
Başrol mü?
Aa.
Yok sorun olmaz. Söyle yarın gelsin bakarız.
Ha tamam. Alo kanka annem dedi ki sorun olmaz yarın gelsin dedi.
Sen var ya benim başımın tacı, kankaların şahısın artık.
Ya Şener'cim ya o kadar da bir şey yapmadık ya. Tamam hadi görüşürüz bay bay. Çok sevindi anne ya. Tabii baba parasıyla okumak kolay bir şey değil. Bu arada anne ben bir şey soracağım sana. Hani sen böyle bastırarak sordun ya başrol mü diye oyunda.
Hı.
Niye sordun?
Provalarla çekimler çakışır genelde. Bizim sözleşmeye imza atınca da oyunda oynayamaz.
Levent başrol.
Efendim?
He.
Ah.
Helal be ustam. Kulağımızın pası silindi. Ben şunları bir yenileyim ha.
Bunu bırak.
Hadi.
Özgür? Pardon. Yalnız mısın? Seni daha önce de gördüm buralarda.
Hadi ya, fark ettin demek.
Kör olmadığıma göre. Hatta bir gün Şener'e de gösterdim. Hatırladın değil mi Şener?
Yo, hatırlamadım.
Neyse ben bir lavaboya gideyim.
Buyurun.
Abicim ne şimdi bu? Biz sana böyle mi yapıyoruz? Bu mudur arkadaşlık?
Evet abi, budur arkadaşlık. Ya birinden kaçarken niye başka tarafa yöneliyorsun ki?
Bunu sen mi söylüyorsun? Çivi çiviyi söker diyen sen değil miydin?
Dedim abi, çivi çiviyi söker dedim, kabul ediyorum. Çünkü İpek'i kaybettiğinde suçu benim üstüme atmıştı. Şimdi suçu üstlenmem, haberin olsun. Kız nerede?
İşi çıktı gitti.
İsabet olmuş. O kime mi?
Özgür'ün. Benim yani.
Sana mı almış?
Akşamüstü kapının önüne bırakıp gitmiş. Ben duştaydım. Duymadım kapıyı.
Kötü olmuş. Yani teşekkür edememen kötü olmuş.
Ya sen neden benim üstüme geliyorsun? Bir şey olsa söylerim değil mi?
Orası öyle de. İlk önce senin kabullenmen gerek.
Ya ben sana laf anlatamayacağım. Sıkıldım bu muhabbetten.
Tamam tamam. Hemen celallenme. Ben çıkıyorum. Sen de keyfine bak.
Alo. Barış ne oldu?
Uyandırdın mı?
Yo öyle bir içim geçmiş benim. Bir şey mi oldu?
Ya ben şimdi eve geldim de kitabı gördüm. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Öyle içimden geldi. İyi geceler o zaman.
Özgür.
Hı?
Sabah işin var mı?
Yo.
Kahvaltıya gidelim mi? Tabii istersen.
Sabah provan yok muydu senin?
Var ama canım gitmek istemiyor. İki tane repliğim var zaten.
Olsun. Ben de koşamıyorum ama antrenmana gidiyorum. O zaman önce kahvaltı sonra prova olur mu?
Olur. İyi geceler.
İyi geceler.
Tamam. Soluna bak.
Hah. Günaydın.
Günaydın. Buyurun efendim.
Wow. Ya ben asırlardır böyle bir sofra görmedim de pek bu şahane sofrayı neye borçluyum acaba?
Ya dün gece doğru düzgün teşekkür edemedim sana telefonda. Böylesi de içimden geldi.
O zaman bir anlaşma yapıyoruz hemen. Şimdi ben sana sürekli böyle eski püskü kitaplar alıyorum. Sen de bana böyle şahane sofralar kur. Ama sürekli aynı mekan aynı malzeme olmaz. Ben de sana devamlı Peter Pan alırım ona göre.
Tamam, anlaştık.
Ya bu arada ben bu şahane manzarayı bozmak zorunda kalacağım galiba, dayanamıyorum.
Çay?
Tabii ki. Ha, bu arada bunlardan bir kısmı sana kalacak zannediyorsan çok yanılıyorsun. Çünkü ben buradan yemeğe başlayıp o tarafa doğru geliyorum, haberin olsun.
Aç kalma tehlikem var diyorsun yani.
Hı? Biz buralara daha önce gelmiş miydik seninle?
Yok ama ben gelirim hep buralara. Çok severim.
Aa, o zaman kim bilir senin belleğinde ne mekanlar saklıdır. Ama ben de elim boş gelmedim. Şu provadan bir çıkalım, sana sürprizlerim var.
Tamam. Kulağıma söyle, ben kimseye söylemem.
Adrenalin yüklemesine hazır mısın?
Teşekkür ederim.
Ay bugün ilk defa alkış alacağız ya. Çok heyecanlıyım.
Tam kadro prova alacakmışız.
Evet inşallah öyle olur. Yani öyle olunca çok daha zevkli oluyor.
Öyle duracak mısın? Gelsene yanıma.
Barış'la gittiğimiz ilk oyun.
Orada mı kalmış o ya?
Saklayacak mısın hala?
Yo, atardım. Ama burada çöp yok.
Senin annen ne tatlı hele ya.
Bir de tersini gör derim.
Aman yok almayayım. Ben bir kere senin tersini gördüm, o yetti bana.
Ya sen onu bunu bırak da çekim ne oldu onu söylesene.
Ya oldu gibi kanka. İpek kardeşle aynı jenerikte yer alacağız. Da her şeyi sultanıma borçluyum.
Ay Şener Bey beni şımartıyorsunuz ama böyle yapmayın. Hep isterim ona göre.
Ya şaka maka, teşekkürler ederim.
Rica ederim canım. Tabii bir de o Levent Jönü'yle aynı filmde olacaksınız ama <laughs> idare edeceksin artık.
Ya ben onun havasını alırım.
Tabii canım. Her jönün havası bir gün söner değil mi?
Provadan sonra ne yapıyoruz?
Ha, vallahi bir plan varmış ama ben de bilmiyorum. Sürprizmiş.
Ha, ben sürprizlere bayılırım.
Yalnız ne yazık ki bugünkü sürprizim sadece Barış'a. Ama kanka sana da bir sürpriz borcum olsun, tamam mı?
Sen iste sultanım.
Söylemeyeceğim.
Arkadaşlar beni dinleyin. Bir açıklama yapacağım. Burhan Hoca biraz rahatsızlandı. O yüzden provalara katılamayacak.
Geçmiş olsun hocam. Önemli bir şey yok ya.
Tamam, önemli değil. Bunları daha sonra konuşuruz. Tamam çocuklar. Nina ve Treplev'den başlıyoruz. Buyurun.
Çok özür dilerim hocam.
Çık dışarıda konuş. Gelirken de lütfen telefonun kapanmış olsun. Arkadaşlar, kasta yine değişiklik var maalesef. Levent'in filmiyle provalar çakıştığı için Treplev'i oynayamayacak. Barış'cığım, Treplev ezberin tamdı değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Hadi geç bakalım sahneye. Birinci perdeden başlıyoruz.
Hocam böldüm ama acil bir telefon varmış size.
Allah Allah, bir türlü başlayamadık. Peki sakın bir yere dağılmayın, hemen geliyorum.
Helal be kankam. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Var ya hiç şaşırmadım.
Ya vallahi ben çok şaşırdım, şoktayım resmen.
Abi sence kim yaptı bu işi? Levent'in sinema filminin yapımcısı kim? Kimin annesi?
Sen söylemediğine göre oyunda başrol olduğumu Selda Hanım'a kim söyledi dersin?
Ya hiç anlamadım ki.
Hadi ama İpek. Özgür tabii ki.
Ya Özgür neden öyle bir şey yapsın?
Sevgili arkadaşı Barış'ın üzülmesine dayanamamıştır. Her şey ortada. Gitmiş annesini aramış, o da beni aradı oyunu bırakmam için.
Levent bak bence sen yanlış anlamışsındır. Kesin başkasından duymuşlardır. Hem Özgür hayatta öyle bir şey yapmaz ki. Bak Özgür biri sevinsin diye başka birinin canını yakmaz. Ya tamam geçen seneden sonra Barış'a haksızlık oldu. O da çok üzüldü ama...
Haksızlık mı dedin sen?
Ben...
Demek bu rol Barış'ın hakkıydı öyle mi?
Ya ne biçim soru şimdi bu?
<laughs> Bilemem. Haksızlık dedin de galiba rolü Barış'ın geri almasına sevindin. Hak yerini buldu yani.
Levent bak, rolü kaybettiğin için ben de en az senin kadar üzülüyorum ama bunun acısını benden çıkartma lütfen. Keşke Barış'ın eski sevgilim olduğunu sana söylemeseydim. Ne desem yanlış anlıyorsun.
Söylemesen de anlardım zaten, merak etme.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Barış'la bulunduğumuz her ortamda benden kaçıyorsun İpek. Elini tutmam, sarılmam seni rahatsız ediyor. Fark etmediğimi mi sanıyorsun?
Saçmalama Levent.
Özgür sen neredesin?
Ha ben kantinin oradaki tuvaletteyim kanka. Ne oldu, bitti mi prova? Ha tamam. İşte... Ne yapıyorsun sen burada, ne işin var? Kızlar tuvaleti burası, çıksana.
Bana doğruyu söyle İpek. Sen ona hala aşık mısın?
Ya Levent sen ne diyorsun ya? Sen bu sorunun cevabını bilmiyor musun? Hem ben bu aşamayı çoktan geçtik sanıyordum.
Demek geçememişiz.
Bak şu anda Özgür'ün yaptığını iddia ettiğin şey beni daha çok ilgilendiriyor. Provadan önce buralardaydı. İzin verirsen arkadaşımla konuşacağım.
Sen mi yaptın bunu Özgür? Rolü geri almamı sen mi sağladın?
Nasıl yani? Rolü geri aldın mı? Ya süper bir şey bu ya, süper! <laughs> Nasıl oldu peki?
Neden yaptın bunu Özgür?
Ya çünkü bu rolü en başından beri sen hak ediyordun. Çünkü ben senin mutlu olmanı istiyorum. Çünkü sen bu hayatta güvendiğim tek insansın.
Aşk bir rüya. Uçarsın, uçarsın, geçilmez ki sıcak.
Ne yapıyorsun sen be?
Özgür özür dilerim.
Çekil şuradan.
Özgür!
Sakın dokunma bana, çekil.
Bırak şimdi Özgür'ü. Sana bir soru sordum, cevap ver.
Vermeyeceğim Levent. Bence sen de ısrar etme çünkü kırıcı oluyorsun. Özgür.
Oh be sonunda ya. Ya deminden beri seni arıyorum. Neredesin?
İpek şimdi konuşmasak.
Özgür benim seninle konuşmam lazım.
Şimdi değil İpek. Benim gitmem lazım.
Özgür ne oldu? Kötü bir haber mi aldın?
Arkadaşın önemli bir işi vardı herhalde. Kaçarak gittiğine göre.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Şimdi?
Arkadaşımı tanıyorum Levent. Benden kaçmıyordu. Kesin bir şey olmuş.
Acaba ne?
Bilmiyorum ama önemli bir şey olduğu belli yani. Kötü bir haber falan aldı herhalde.
Bence rol olayını çözdüğünü anladı İpek. Bundan daha kötü ne olabilir ki? Kankasının arkasından iş çevirdiği ortaya çıktı.
Hiç sanmıyorum. Hem diyelim ki öyle oldu. Bunun kesin bir açıklaması vardır. Özgür benden bir şey saklamaz. Yani kesin bir şey olmuştur.
Onun böyle kaçmasına neden olan şeyi ben de merak ettim şimdi.
Ben de anlamadım.
Of İpek ya. Görmüyor musun? Resmen kaçtı işte. Buna suçluluk psikolojisi denir. Başka bir şey olduğu yok. Neyse. İkna olursan, konuşmak istersen ararsın. Benim şimdi Selda Hanım'la toplantım var. Sana da iyi provalar.
Seni geberteceğim. Geberteceğim.
Sorun yok, tamam gidin siz.
Çekil.
Ya bir şey yok, gidin siz. Ne oluyor abi, sakin ol da söyle.
Ne sakini be? Hepsi senin yüzünden. Salak salak gazına geldim. Bir daha bana Özgür demeyeceksin. Anladın mı?
Yoksa rolü ayarlayan o değil miymiş?
Ya ne rolü be? Rolle alakası falan yok. Kendimi tutamadım. Rezil oldum sayende. Allah kahretsin.
Abi rol değilse ne dedin kıza anlamıyorum ki.
Ben şimdi ne diyeceğim o kıza? Ha? Nasıl bakacağım yüzüne?
Ne yaptın abi, ne dedin? Yoksa tahmin ettiğim şeyi mi söyledin?
Bana bak, sakın bir şey tahmin etme. Kapa çeneni, sus!